Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bardak akımını deneyeceğiz. Bardak akımı yani bir şey söylüyoruz olması gerekiyor ya. Ben her kısmını hazırladım buranın. Şu an gördüğünüz gibi. Yalnız bu bardak hemen düşüyor. Tek sorunumuz bu. Bu arada kahkülüm yakışmış mı? Çok güzel ya. Neyse. Eğer bu tutarsa mutfağa gideceğiz beraber. Abur cubur seçeceğiz varsa. Bir daha. Gelin. Bak susun diye dedim zaten. Susun, çaktırmayalım sırf. Zaten konuşmuyorsunuz da neyse. Wow. Resmen bir hazine. Ama burası olmaz. Bak ses çıkarmadan ben bulacağım. Bir anda açınca ses çıkmıyor. Önerim. O zaman şuraya bakalım. Arkadaşlar şu an bunu aldım. Şimdi bunu açıp hemen sonra yiyip geri götüreceğim. Yalnız tırnağım kırılmaz inşallah bunu açarken. Ha tam öyle açılmayacak bir şey değilmiş. Bir kere tırnağımı kırmıştı da bu. Durun size de vereyim. Alın. Susun. Yakalanıyordum az kalsın. Susun. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. <coughs> Ay kusura bakmayın. Bir dakika şunu bir çevirelim şu şeyi, telefonu. Bu tutarsa yeniden abur cubur seçeceğim ya da buzdolabını karıştıracağım. Bakın ne oldu söyleyeyim mi? Girdi. Bakın böyle gir. Bir dakika yapamıyorum ya. Girdi çıktı böyle. Eğer bu tutmazsa kahkülüm bana yakışmamış. Bir dakika yeniden. Bu tutmazsa kahkülüm bana yakışmamış. Yakışmadı diyenlere gelsin. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bugün PKXD'ye gelen yeni güncellemeye bakma videosu da çekeceğim. Bence bu kadar yeter.
Hoppa! <laughs> Düşürdük bardağı. O zaman görüşürüz PKXD'de. Bu bardağı da saklayalım bir yere. Durun. Bir saat götüremeyeceğim şimdi. Yakalanacağız. Tamam mı? Şunu şuraya koyayım. Kalem de şunun yanına. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zillerini açıp videolarımı ilk siz görebilirsiniz. Bay bay.